Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün vişne reçeli yapıyorum. Vişnenin zamanı değil ama benim dondurucuda vişnem vardı. Onun için bu vişne reçelini sizlerle paylaşmak istedim. Tazesini de alsak aynı pişireceğiz. Dondurulmuş da olsa aynı tarifte pişireceğiz. Onun için sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada iki kilogram dondurulmuş vişnemiz var. Önce çekirdeklerini çıkaracağım ve pişirmeye başlayacağım arkadaşlar. Ben parmağımın ucuyla çıkarıyorum. Herkes kendi taktiğiyle çıkarıyor ama ben de böyle çok kolay çıkarıyorum. Onun için parmağımla çıkarıyorum arkadaşlar ve devam ediyorum. Bu şekilde. Şöyle baş tarafına bastırdığım anda hemen çıkıveriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birkaç tanesini sizlerle paylaşmak için buyurun, hiç dağılmadan çıkıyor arkadaşlar. Önce çekirdeklerini bir güzel çıkaralım. Sonra şerbetini yine birlikte yapacağız arkadaşlar. Vişnemiz ayıklandı. Hazır arkadaşlar. Burada da buzlukta donduğu için biraz tabii ki sulandı. O suyu da güzelce süzdüm. Şimdi kullanacağız reçelimizi. Önce şekerimizi tenceremize alıyoruz. on su bardağı şeker alıyorum. Biraz sulu yapmak istiyorum. Yine kıvamı reçel gibi olacak ama biraz suyundan faydalanmak istediğim için ben meyvesini reçelde, suyunu da şurupta kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar beş su bardağı oldu şekerimiz. on su bardağı şekerimiz. Burada bir buçuk litre kadar suyumuz var. Bunu ilave ediyorum. Güzel bir kıvam alana kadar pişiriyorum. Meyvesini daha sonra katacağım arkadaşlar. Bu tarifte böyle pişirdiğimiz zaman meyvemiz diri kalıyor içerisinde, çok güzel oluyor. Şimdi ocağımıza alıyorum. Arkadaşlar on dakikadır kaynıyor şerbetimiz. Birazcık kıvam aldı. Şimdi köpüklerini de temizledim. Üzerine hiç köpük bırakmayacağız.
Reçelimizin parlak olması ve köpüklenmemesi için bir tatlı kaşığı tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterlidir. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Bir çay kaşığından bile daha eksik. Şimdi artık vişnemizi tenceremize alıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş alıyoruz ki sıçrasın istemiyoruz. Bayağı fazla bir reçelimiz oluyor arkadaşlar. Dolu dolu. Şimdi on beş dakika kadar da meyvesiyle kaynadıktan sonra ocağımızı kapatıyorum. Reçelimiz pişti. Kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Soğumaya başladığında da tekrar katılaşacaktır. Tam kıvamını bulacaktır arkadaşlar. Bu çok narin bir meyve. Çok fazla kaynatmamız gerekmiyor. Pişti, hazır şu anda. Ocağımızı kapatıyorum. Ocağımızı kapatacağım ve kavanozlara alacağım. Kapaklarımızı kaynattım, kuruladım arkadaşlar. Şimdi artık kavanozu alma zamanı geldi. Kavanozumuzu dolduruyoruz. Ben biraz sulu yaptım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi biraz şurup olarak da meyve suyu olarak da kullanacağım. Onun için kavanoza biraz katı dolduruyorum. Bunu reçel olarak kullanacağım için. Meyvesini biraz daha fazla kavanoza dolduruyorum. Bu çok narin meyveleri fazla kaynatmamıza gerek yok arkadaşlar. Daha biraz diri, daha güzel olmasını sağlıyor az pişirince meyveyi.
Bir kavanoz daha dolduruyorum. Geri kalanı şurup olarak kullanacağım. Çok sıcak. Arkadaşlar iki şişe, iki kavanoz reçelimiz var. İki kavanozda meyve suyumuz var, şurubumuz var. Birini konserve olarak kapattım, birini açık bıraktım çünkü önümüzde Ramazan. Bu çok güzel olacaktır Ramazan'da. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar soğumasını. Arkadaşlar reçelimiz pişti. Çok da güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.